Gelişmeyi düzgün bir şekilde halka anlatılmasının önüne geçmek için neler yapılabilirin dünya çapında uzmanları var. Vamık Volkan bunlardan biri. Geçenlerde Cumhurbaşkanı'nı ziyaret etti. Kendisi daha önce Clinton'un Psikolojik Operasyonlar Daire Başkanı'ydı. Erol Birbilik'in kitabında bir bölüm ayırmıştır kendisine. Merak eden okusun, çok önemlidir. Çünkü bütün bu açılım meselesinin mimarıdır kendisi. Ve kafa karışıklığını, komplo teorisi adı altında bütün gerçeklerin halktan saklanmasının nasıl yapılması gerektiğini çeşitli mercilere aktarıyor. Bu çerçevede beyinler inanılmaz ölçüde karıştırılıyor.
Stratejiyi veriyor yani.
Stratejiyi veriyor. Diyor ki mesela öyle bir güvensizlik yaratın ki şöyle yaparak işte Taraf gazetesi, bilmem ne gazetesi, falanca filanca gazete bu öneriler çerçevesinde haber yayınları yapıyor. Ve bu çok ilginç, yani bu Türkiye'de ilk görülen bir şey değil. Bu Gürcistan'da da işte bahsettiğimiz bütün bu ülkelerde de aynı biçimde yapıldı zaten. Yani önce ekonomik olarak göçertilmiş, çökertilmiş bir ülkeyi elinize veriyorlar. Ondan sonra diyorlar ki kardeşim bu adamlar zaten aç sokakta, şu anda son derece zayıf durumdalar. Biz bunlarla istediğimiz gibi oynayabiliriz. Nasıl oynayacağız? Psikolojik olarak. O zaman haydi medya devreye gir. Ve medya bütün bu psikolojik harbin kumanda odası olarak halka sürekli yalan haber vermekle, halkın bütün özgüvenini yok etmekle, halka ben kimim sorusunu sordurmakla yükümleniyor. Yani düşünebiliyor musun, son 10 yıldır herkes birbirine sen Kürt müsün, Alevi misin, değil misin, şu musun, Laz mısın, Çerkez misin, aslında böyle misin, aslında şöyle, aslında Türk diye bir şey yok şeyini nasıl yaptıysa Yugoslavya'da aynen bu olay oldu.
Pompalandı.
Sen Sırp mısın, Hırvat mısın, değil misin? Ya sen zaten yok değil aslında.
Bize en benzer örnek Yugoslavya mıdır? Ne bu? Siz Böl ve Yut'ta anlattınız 14.
Değil aslında, çünkü Yugoslavya bizim gibi, şimdi bu bölgede 3 tane imparatorluk var: Rusya, Türkiye ve İran.
Hı hı.
İmparatorluk geleneği olan ülkeler çok farklı ve çok çözülmesi güç ülkeler. Yugoslavya'nın öyle bir imparatorluk geleneği, o anlamda o sağlamlıkta bir geleneği yok. O yüzden biz zannediyorum Amerika'nın yahut Avrupa'nın bir takım adamlarını çok uğraştıracağız. Daha bu bir şey değil.
Oyun bozuluyor.
Oyun bozulur. Son anda hiç beklenmedik şeyler yapılır. Yani bu ülkeler imparatorluk gelenekli ülkeler. Yugoslavya'nın bütün ülkeleri sonuçta bizden ayrılmış ülkeler.
Hı hı.
Irak aynı şekilde. Ama burada gerçekten genetik hafızası çok kuvvetli olan fakat çok sabırlı, sonuna kadar, yani son noktaya kadar fazla sesini çıkarmadan sabırla bakan fakat son noktada noktayı koyan bir millet var.